Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Şans topu çekilişiyle karşınızdayız. Ben Leyla Yıldırım. Bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktarıyorum. Evet bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Şans topu çekilişine özel ilk makinemizde ekranlarda da gördüğünüz gibi 34 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş eğitimimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç canlı olarak ve her zaman çekiliş eğitimimiz huzurunda yapılıyor. Öncelikle çekiliş eğitimimizi sizlere takdim etmek isterim. Sisal Şans yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi yetkilisi Sayın Ayhan Utkan, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri imza etkili katip Sayın Ergün Kurt, hoş geldiniz efendim. Sayın Kurt, hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz? Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz Leyla Hanım. Teşekkür ediyorum. Şans topu çekilişine başlamadan önce çekiliş kurallarını sizlere hatırlatmak isterim. İlk makinemiz sizler için 34 adet toptan 5 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve sonra ikinci makinemize geçeceğiz. Artı 1 numaranın çekilişi için 14 adet toptan 1 şanslı numaranın çekilişini ikinci makinemiz gerçekleştirecek. Ve eğer siz 5 artı 1 6 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin de sahibi olacaksınız. Şans topu çekiliş heyecanında ayrıca 0 artı 1 bilseniz bile ikramiye kazanma şansına sahip olduğunuzu hatırlatmak isterim. Ve sıra geldi bu akşamın büyük ikrami miktarını sizlerle paylaşmaya. Şans topu çekiliş heyecanında bu akşamki büyük ikrami miktarımız 2 milyon 32 bin 749 TL. Bakalım bu akşam kim ya da kimlerin hayalleri gerçeğe dönüşecek? Bizler de sizler gibi bu sorunun cevabını merakla ve heyecanla bekliyoruz sevgili izleyicilerimiz. Stüdyomuzda saatlerimize bakalım. 20.02'yi gösteriyor. Bizler şimdi Lifiyango TV YouTube kanalında canlı yayındayız ve şans topu çekilişine başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. Evet ilk makinemiz 34 adet topu şeffaf küre içerisine aldı ve sizler için ilk şanslı numaranın çekilişini gerçekleştiriyor. Şu bakalım ilk şanslı numaran olacak. Makinemiz tarafından belirlenen ilk şanslı numara 21 ve sırada ikinci şanslı numara var. Sizlere bir hatırlatma yapalım. Tüm çekilişlerimizi canlı olarak milyapianoonline.com adresinden ve milyapiano tv YouTube kanalından takip edebilirsiniz. İkinci şansı numara 25 ve sırada makinemizin sizler için belirleyeceği üçüncü şansı numara var. Üçüncü şanslı numara 34 oldu ve şimdi de dördüncü şanslı numarayı bekliyoruz. Sizlere bir hatırlatma daha yapalım. Milli Piyango Şans Oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyun uygulama üzerinden oynayabilir ve sonuçları daha canlı olarak takip edebilirsiniz. Makinemiz tarafından belirlenen 4. şanslı numara 19 oldu ve şimdi de 5. şanslı numarayı bekliyoruz. Bakalım ilk makinemiz için 5. ve son şanslı numara ne olacak? Evet ilk makinemiz için 5. ve son şanslı numara 3 oldu sevgili izleyicilerimiz. Evet ilk makinemiz sizler için çekilişini tamamladı. Şimdi ikinci makinemize geçeceğiz. Artı bir numaranın çekilişi için ekranlarda gördüğünüz gibi 14 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Tüm Türkiye'ye tekrar bol şans diliyoruz. İkinci makinemiz artı bir numaranın çekilişini gerçekleştirmek üzere toplarını karıştırmaya başladı. Daha önce de belirtmiştim. Şans topu çekiliş heyecanında sıfır artı bir bilseniz bile ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. artı bir numara 10. Evet iki makinemiz de sizler için çekilişini tamamladı. Kazanan numaraları küçükten büyüğe tekrar edelim. 3, 19, 21, 25, 34 artı bir numara 10. Çekiliş heyetimiz ekranlarda gördüğünüz gibi çekilişin kapanış işlemleri için tutanağı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyorum. Bizler her çarşamba ve pazar saat 20'de şans topu çekiliş heyecanıyla yeniden sizlerin karşısında olmaya devam edeceğiz. Bu akşam saat 21.30'da Çılgın Sayısal Loto, Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak ekranlarınıza gelecek. Kapanıştan önce sizlere son bir hatırlatmamız daha var. Eğer stüdyomuzda sizlerle bizimle beraber bu heyecanımıza ortak olmak isterseniz sisalsans.com adresinden seyirci ol kısmını tıklayarak başvuru formunu doldurabilirsiniz. Yalnızca 18 yaşında olur olmanız yeterli olacaktır. Yeniden görüşünceye dek şimdik hoşça kalın efendim. Tüm Milli Piyango oyunlarının çekili sonuçları milli piyango online.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.